Merhaba. Size Paşa ile aramızın iyi olmadığından bahsetmiştim. Bana küsüp gidiyor. Çünkü Merlin hasta diye ben Merlin'e bakıyorum. Eve girmesine izin veriyorum. Beslemeye çalışıyorum. Paşa da buna kızıyor, çekip gidiyor. İşte paşamız bu sabah geri döndü. Bu sabah geri döndü. Karnını doyurdu. Bir süre dinleniyor. Dinlendiği yerde benim yatağım. Ee paşa, keyifler nasıl? Evet. <laughs> Görüldüğü gibi paşanın keyfi yerinde. Biraz karnı doyduysa, biraz da ilgi gördüyse, içerisi dışarıya göre çok daha sıcak. Keyifli olmak için her şeyi var. Evet. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Tahminen bir iki saat sonra gene triplerine girecek. Gene sokağa çıkmak isteyecek. Sokağa çıkmasını engellemiyorum elbette ama sokağa çıkarken bir başını okşamak istiyorum. İşte o zaman duygularını kesin olarak ortaya koyuyor. <laughs> Birkaç sefer tırmaladı. Dün de tısladı bana. Durum pek iyi değil yani. Aramız nane molla. Evet Paşa Bey. Eh. Farklı bir kedi. Farklı olduğu için de ilgimi çekiyor. Paşa ile ilk karşılaştığımda evde temizlik yapıyordum. Pencereyi açık tutmuştum. Arkamı bir döndüm. Paşa pencerede. Beni gözetliyor. Dili dışarıdaydı. O ilgimi çekti, ürküttü beni. Sonra bir iki gün sonra paşanın öksürdüğünü fark ettim. Ama nasıl bir öksürük, öyle böyle değil. Çok berbat bir öksürüktü.
Peşinden paşanın nefes alamadığını fark ettim. Burnundan nefes alamıyordu. Bu yüzden dilini çıkararak nefes almak için ağzını kullanıyordu. Sinüziti vardı. İlk planda öksürüğünü geçirmem gerektiğini düşündüm. Paşanın eve girmesine müsaade ettim. Bir burun damlası taktiğim var. Bunu kullanmak istedim. Ee, <laughs> burun damlası diyorum ama sıvı sabuna biraz su katıp burnuna enjekte etmek gibi, burnuna damlatmak gibi bir yolla sinüzitini çözeceğimi düşünüyordum. Ee, sadece burun deliklerinden birine uygulayabildim bunu. Diğer burun deliğine uygulayamadım. Ee, müthiş yaktığının bir farkındayım çünkü ben de sinüzit olduğumda e, aynı yolu izleyerek sinüzitten kurtulmuştum. Çok yakıyor. Öyle böyle değil. İnsanın canını bayağı yakıyor ve bütün gün burnunuz akıyor. Ama sinüzit sorununuzu çözüyor. Tek bir uygulamayla bile sorunu çözüyor. Her neyse, paşanın burun derinliklerinden birine e, bir miktar sulandırılmış sıvı sabunu damlatmayı başardım. O sıralar paşa daha sakindi. Ee, sonra huzur içerisinde uyumaya başladığını gördüm. Çünkü nefes alabiliyordu artık. Evde daha fazla vakit geçirmeye başladı. Fazla ilişmiyorum rahatını bozmamak adına. Ee, öksürüğünün geçmesi gerekiyordu. Ee, bolca besleyerek kilo almasını sağladım. Ve bu şekilde de öksürüğünü iyileştirmiş olduk. E, fakat ben onun öksürüğünü iyileştirmek için kilo almasına yardımcı olurken burnunun açıldığını da farkına vardım. Diğer burnundan da, burun deliğinden de nefes alabiliyor artık. Yani bir biçimde sinüzitten kurtulduk. Ee, paşanın bir huyu var, geceleri dışarı çıkıyor. Gündüz evde uyuyordu. Geceleri dışarı çıkıp gezmeyi tercih ediyor. Ee, bir gece evde kalıyorsa üç gece dolaşıyor. Böyle bir huyu var. Ee, buna da engel olmuyorum. Dışarı çıkmak istediğinde pencerenin önüne gelip oturuyor. Ee, anlıyorum ki camı aç ben çıkacağım diyor. O zaman açıyorum pencereyi, çıkıyor. İstediği gibi gezip dolaşıp karnı acıkınca da eve geliyor. Yemek yiyor. Yemek yedikten sonra istirahat etmek isterse ediyor. İstirahat etmek istemezse pencerenin önüne gelip oturuyor. Bu durumda da E, pencereyi açıp salıyorum. Onun özgürlüğünü hiçbir biçimde kısıtlamadım. Bu onun hem psikolojik hem de fiziksel olarak sağlıklı olması için önemli bir şey. Paşa bir sokak hayvanı. Fakat öyle görünüyor ki daha önce insanla temas kurmuş. Yani paşayı ben rahatlıkla okşayabiliyorum. Okşanmaktan hoşlanıyor. Ee, ama ara sıra da öfke patlamaları var. Öfke patlamalarının sebebi de muhtemelen sokakta gördüğü, insanlardan gördüğü kötü davranışlar. Paşa otururken zorlanıyor. Belinde bir sıkıntı var. Muhtemelen biri tekme atmış. Ee, buradan da insanlardan nefret etmesi için önemli bir sebebi olduğunu anlıyoruz. Tür olarak tekir diye düşünüyorum. Siyah sırtlı, siyah sırtlıların e, Doruk Fighter olduğunu söyleyen bir veterinerimiz var. İsmi Doruk. O, e, siyah sırtlıları ancak o e, bas, e, şey yapabiliyor, e, kontrol altında tutabiliyor muayene edilirken vesaire. E, siyah sırtlı, evet, e, öfkeli bir tip. E, fakat biraz daha fiziksel özelliklerine baktığımda tıpkı bir British Shorthair gibi basık burunlu olduğunu gördüm. Bu ilginç, ilgi çekici bir fiziksel özellik. Uzun burunlu kedileri nedense e, çok çekici bulmuyorum. Severim. Bütün hayvanları seviyorum. Ama uzun burunlu kedilerin çok estetik durduğu düşüncesinde değilim. Basık burunları biraz daha sempatik buluyorum. E, Paşa da böyle iri kafalı, basık burunlu bir erkek. Erkek olmasının getirdiği bir e, özellik olsa gerek. Kuvvetlenince, fiziksel olarak kuvvetlenince daha fazla kavga ettiğini anlıyorum. Çünkü e, eve geldiğinde yara bere içerisinde oluyor. Bunu önleyemiyoruz. Ama doğaları gereği bu kavgalarda, bu hakimiyet kavgalarında yapmaları gerekiyor. Şimdi paşayı biz daha fazla rahatsız etmeyelim. O biraz yatak keyfi yapsın. Bugün dinlensin. Bütün gece dışarıdaydı. Hava bayağı soğuk dışarıda. Ee, biraz dinlenmesi gerekiyor. Yatak keyfi yapsın. Muhtemelen bu gece de gitmek isteyecek. Göreceğiz bakalım.
Giderse engellemeyeceğim. Gitmek istemez. Evde kalırsa da başımın üstünde yeri var. Sonuçta ona bir misafir gözüyle bakıyorum. Evet, konuyu burada bırakalım. O dinlensin. Ben de diğer işlerime bakayım. YouTube'da taramam gereken videolar var. Ee, etmem gereken bir iki telefon var. Evde biraz da temizlik yapmayı düşünüyorum. Belki yemek de hazırlamam gerekecek. Bilmiyorum ne yapacağımı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.